Mutlu akşamlar. Mutlu akşamlar. Şimdi size ev sakinleriyle tanıştıracağım. İlk önce köpeği çağırıyorum size. Gel oğlum. Şşt. Baba. Ee, neler söylemek istersin?
Hı, ben köpeğim. Dişlerimi yeni fırçaladım. Ben çok sadığım. Gözlerime bakar mısınız gözlerime? Dişlerime bakar mısınız? Böyle bir şey yok. Tertemizim ben. Ben bakımlıyım. Ha, fularım nasıl? Ama şey ceketim yok. Ceketimi kim aldı lan? Lan kim aldı ceketimi?
Evet, şimdi köpeği çağırıyorum. Köpek. Köpek gel, şey ayıyı çağırıyorum. Köpek nereden çıktı? Köpek gitti zaten.
Ben ayıyım. Ayı. Ben çok sevimliyim. Ben insanlarla e, böyle iyi anlaşırım. Çocuklarla aynı yatakta yatarım. Bana sarılırlar, uyurlar. Ben çok sevimliyim. Ben de bakımlıyım. Bakımım yapılıyor. Balı çok severim. Hadi iyi akşamlar. Ben de gidiyorum. Sanırım uykum geldi.
Evet, şimdi fil.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben fil. Görüldüğü üzere burnum uzun, kulaklarım büyük. Arkadaşlar, fazla konuşmam ben. Sesim de zaten Kurtlar Vadisi'ndeki neydi o adamın adı? İskender'e benziyor. Polat Alemdar'ı getirin bana. Neyse, iyi akşamlar. Bu video bu kadar değil. Bir de Hulk kardeşim var. Onu çağırıyorum. Hulk! Merhaba, ben Hulk. Kaslarımı görüyor musunuz? Kol kaslarımı.
Video
Kol kaslarımı.
Neyse, şimdi soruyu soruyorum. Şimdi rakam sorusu En yakın bilen dört kişi beş yüz lira alacak benden.
Işığım var.
Diğer
Benimle düzgün oynamıyorsunuz. Şeklim şemalim kaydı. Neyse, hayırlı akşamlar. Bu kadar yeter. Video uzadı. Hadi bay bay.
Kim gerçekten ben görmedim kimden.